Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'den ayrılışı adeta bir futbol destanının dramatik final perdesi gibi yankılandı, çünkü bu hikayenin içinde hem devasa beklentiler, hem sarsıcı hayal kırıklıkları, hem de dünya futbol tarihine geçecek rakamlarla yazılmış bir tazminat dosyası vardı. Geçen sezon Fenerbahçe'nin başına Avrupa'da Special One unvanıyla gelmiş, taraftarı ve yönetimi büyük umutlara sürüklemişti ama işler sahada hiç de planlandığı gibi gitmedi. Ligde Galatasaray'ın on bir puan gerisinde kalarak şampiyonluğu kaybetti, kupada çeyrek finali geçemedi, en önemlisi ise UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turunda Benfica'ya elenerek milyonlarca euroluk gelirden olan kulüp için ekonomik bir kırılma noktası yarattı. İşte bu sportif başarısızlık, iç gerilimlerle birleşti. Mourinho transfer döneminde istediği desteği alamadığını, yöneticilerin kendisini yalnız bıraktığını açık açık dile getirdi. Özellikle Benfica yenilgisi sonrası kulüp içinde Hamdi Akın gibi isimlere sert çıkışları yönetimle ipleri kopma noktasına getirdi. Sahadaki öfke patlamaları, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu sıkmasıyla sonuçlanan skandal, hakemlere yönelik sert suçlamaları ve hatta ırkçılıkla ilişkilendirilen açıklamaları, hem federasyon nezdinde hem camia içinde huzursuzluğu büyüttü. Ali Koç'un yaklaşan seçim öncesi gücünü korumak ve taraftar tepkisini azaltmak için böyle bir radikal karar aldığı konuşulurken, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beşte Fenerbahçe Kulübü soğuk bir resmi bildiriyle, Jose Mourinho ile "Yollarımız ayrılmıştır, teşekkür ederiz," dedi. Oysa bu kısa cümlenin ardında milyon euroluk bir gerçek yatıyordu. Mourinho ve ekibine yaklaşık on beş milyon euro tazminat ödenecekti. Bazı kaynaklara göre net rakam dokuz milyon euro ama ekiple birlikte on beş milyona ulaşan bu bedel, Portekizli teknik adamın kariyer boyu aldığı astronomik fesih paralarına yeni bir halka ekledi. Chelsea'den iki kez, Real Madrid'den, Manchester United'dan, Tottenham'dan ve Roma'dan ayrılırken toplamda yüz milyon euroyu aşan tazminatlar kazanmış olan Mourinho'nun bu son hamleyle kariyer boyu fesih bedeli kazançları yüz on beş milyon euroyu buldu. İngiliz, İspanyol, Türk basını haberi farklı başlıklarla duyurdu. Reuters, karşılıklı anlaşma, El Pas, Şampiyonlar Ligi fiyaskosu sonrası görevine son verildi. The Times, artık özel olmayan adam, diyerek sert yorumlarda bulundu. Taraftarlar ise sosyal medyada hayaller Mourinho, gerçekler tazminat, diyerek hayal kırıklıklarını dile getirdi. Aslında bu ayrılık sadece bir teknik direktörün gönderilmesi değil, futbolun sert gerçeklerinin bir özeti gibiydi. Umut, beklenti, çatışma, hayal kırıklığı ve sonunda imzalanan milyon euroluk çek. İşte bu yüzden Mourinho'nun Fenerbahçe defteri, kulüp tarihinin en pahalı ve en tartışmalı, özel hikayelerinden biri olarak kayıtlara geçti.
Jose Mourinho, elbette her şeyi kazandığım için kendi kendimi tüm zamanların en iyi teknik direktörü olarak görüyorum. Jose Mourinho, futbolda benden önce ve benden sonra diye bir ayrım olduğunu düşünüyorum, metodolojik düzeyde benim çalışma tarzımla büyük bir ilgi patlaması yaşandı. Jose Mourinho, Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak Barcelona ile kazanmakla aynı şey değil veya Inter ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmakla Real Madrid ile kazanmak aynı değil.